Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi şöyle göstereceğim yere kadar gidelim. Arkadaşlar işte bu evde gizlice kalacağım. Bakın. İşte burada gizlice kalacağım arkadaşlar. İçinde bayağı bir kişi var. Tehlikedeyim diye düşünüyorum ama kalmayı da düşünüyorum. Şimdi şuradan gideceğim.
Arkadaşların yanında da ben varım ablamın. Koydum mu? Ha koy.
Yatak koyacağım. Şunu buraya öyle geçeceğim. Arkadaşlar olmuyor ya. Bu taraf oluyor hep. Bakın. Durun bir dakika. Ben hemen öbür taraftan yapayım o zaman.
Hı.
Evet işte geldim. Bu taraftan yapacağım arkadaşlar. Şöyle gözüktürmeden şunu bir koyayım ya. Uf. Bir düzgün dur. Şimdi arkadaşlar bahçenin içine girdim. Yavaş ve sakince.
Sessizce.
Evet bahçeye girdim arkadaşlar.
Evet. Şimdi içeriye girmemiz lazım.
Ay. Arkadaşlar şuraya bir yatak koyayım. Sabah olana kadar burada kalacağım. Heyecanlı mısın Nisa? Uf.
Çok.
Gördü ya. Uf. Banlayacak şimdi. Arkadaşlar.
Söyleyecek ha.
Hayır. Şöyle sürüneceğim arkadaşlar.
Hı.
Ya hangisi sürünme? Şuradan bu mu? Bu mu? Bu mu? Heh, dur tamam. Arkadaşlar şöyle yavaş yavaş. Ay şu görüyor. Allah kaç kaç kaç.
Arkadaşlar benim bu eve girmem lazım.
Ve içine.
Aha şuraya. Burada mı hala burada? Şu bir gitse. Hadi git. 16, 17'ye sayıyor arkadaşlar. Burada
Demek saklambaç oynuyor.
duruyor. Bahçenin kapısı açık. Bu yandan iyi oldu da. Şimdi ben hemen şuraya bir gireyim arkadaşlar.
O gider gitmez girek.
Evet arkadaşlar şimdi şu an bir ışığını yakamıyor muyum? Yakamıyorum.
Çünkü onlara.
Evet şimdi arkadaşlarım buraya bir yatağımızı koyalım. Evet koydum, tamam, burada yatabilirim.
Pembe.
Ya mavi oldu, neyse bir şey olmaz. Koyayım da. Bu sanki biraz yamuk yumuk oldu arkadaşlar. Şuraya koyayım. Neyse tamam.
Gene mor.
Evet şimdi yavaş ve sakin bir şekilde evin içine gireceğim. Evet tamam.
O.
Aha. Tamam arkadaşlar şimdi burada saklanayım bir.
Tam.
Aha üst kata gel falan diyorlar arkadaşlar. Bir tane sobe dedi. Bir bakayım şöyle.
Tam orada değil bence git.
Orada. Bak.
Aa evet iki tane.
Oradalar.
Ya git git.
Evet şimdi aha. Çocuk var orada.
Abo. Ay.
Arkadaşlar şuradaki çamaşır makinesinin içine mi saklansam?
Olabilir.
Ya o saklandı ama.
Hadi çık. Çık.
Evet ışıkları kapattılar. Şunun içine gözüküyor. Ha, orada. Şöyle sürüneyim bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi gözükmüyorum. Saklandım arkadaşlar. Kafamda gözükmesin. Bir dakika şu yazıyı bir kaldırayım. Tamam.
Şimdi tam.
Evet arkadaşlar yazıyı da kaldırdım. Kafamda gözükmüyor artık. Arkadaşlar şimdi saklandım. Bunlar niye burada saklanıyorum? Çünkü arkadaşlar bu. Evet görmedi, tamam. Görmedi.
20'ye kadar sayıyorlar.
Evet. Keşke bizi de alsalar. Of, arkadaşlar hiç gözükmüyorum.
Ay. Arkadan gözüküyorsun.
Oradan da yani o ayrıntıyı gören de yani <laughs> gerçekten. Arkadaşlar evin sahibi aha bu. Beni görmedin değil mi? Görmedi, tamam.
Görseyle bam yapardı. Bamlardı. O.
Şimdi üst kata çıktı ama bu da var yani.
Hı hı.
Ya kızım bir git Allah aşkına.
Gidiyor.
Ya hayır. Bunu açamıyorum. İçine giremiyorum. Ha, kapı çaldı arkadaşlar. Gelin bakalım kapıda kim var? Küçük bir kız var.
Evet.
Tamam arkadaşlar, bu arada bizi şey yapmıyor galiba, <laughs> görmüyor. Şimdi ben buradan çıkacağım. Arkadaşlar. Ya buradan bir çıkamadım.
Oha.
Kapıya girdim. Hayır.
Oha.
Arkadaşlar şimdi şuradan bir çık. Evet tamam.
Sakla sakla sakla.
Ben daha iyi bir yer biliyorum. Şu lavabo nerede bu lavabo? Tamam. Ya.
Çok içinde.
Ev gitti.
Evet.
<laughs> Gitti.
Nasıl genel ya?
<laughs>
Herkes gitti.
Ama arkadaşlar ne oldu? Ne oldu?
Saklanabildik.
Başardık. Değil mi?
Aha.
Şimdi arkadaşlar bu biraz kısa olduğu için başka bir eve saklanmayı düşünüyorum.
O.
Aha bak bu güzelmiş. Of, bu da piremium.
Hmm.
Aha burada. Şimdi şu arka kapıdan bir girsem. Evet tamam, arka kapıdan gözüküyor ayı. Şuradan girmeye çalışacağım arkadaşlar. Kardeşim ama yani şöyle ana ekrana bir bakayım. Evet buradan belki girebilirim. Bu ne? Heh, tamam oldu. Ya hadi sene. Heh.
Olmuyor. Şimdi bunu kaldıracağım ben. Neden olmadı? Ters oldu.
Olmaz.
Arkadaşlar şuraya bir dayanayım. Evet, şuradan bir sokmaya çalışacağım. Evet, tamam. Oldu. Oldu. Arkadaşlar şu an evin içine girdim. Ama bu evde çok ama çok fazla cam var.
Süper. Süper.
Şimdi hemen şuraya gireyim.
Süper.
Tamam arkadaşlar, buraya girdim. Ama benim asıl eve girmem lazım. Yani.
Süper. <laughs> Süper. Sen süper.
Arkadaşlar şimdi az önceki şey yapacağım. Şöyle eğileceğim. Tamam, şimdi ana ekrandan çıkayım. Tamamdır arkadaşlar, eğildim. Şuradan bakayım. Bak orada. Ah, zil çaldı. Tamam, şimdi zile kapısına bakarken ben hemen şuradan girebilir miyim? Giremem.
Allah. Bir dakika, bir mantık buldum. O buraya geçecek. Biz de bundan geçeceğiz.
Arkadaşlar merdiven mi koysam? Bakın şurada şey var ya.
Bence merdiven koy.
Olmaz. Şimdi evden çıkmalarını bekleyelim bence. Ya evden çıksınlar yani. Evden çıkınca yukarı kata çıkarız hemen içine.
Çıkmazlar ki.
Belki yani bir ihtimal. Arkadaşlar şu an bu evin içine girince videoyu bitireceğim. Çünkü biraz şey oldu galiba, uzun oldu. Ya hadi.
Süper. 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 Allah bizi görecek.
Dikkati dağınık ama.
Vallahi gitti be arkadaş. Hı. Bu sefer. Kaç kaç kaç. Allah kaç koş kaç. Fiyu. Arkadaşlar.
Ay nereye gireceğim?
Evet. Oh. Arkadaşlar videomuzun
Sonuna geldik. Size.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İki evde de kalabildik, hem de çok zor şartlarla. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Siz çok